Ne zaman
<laughs> Daha mı iyi gözüküyor şimdi?
dışarıda da duruyor, dışarıda.
Evet. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, daha önce çocuklar için böyle sandalyeler yapmıştım. Onun videosunu açıklama kısmından görebilirsiniz. Ee, şimdi bugün e, bu sandalyelere masa yapacağım. Şimdiye kadar sehpa ile vesaire kullanıyorlardı. E, güzel bir masa yapalım. Çalışma masaları olsun. Resimlerini vesaire üzerinde yapsınlar. Yapmışken tabii iki tane yapacağız. İki çocuk olduğu için. Ee, umarım güzel olur. <laughs>
Yok gidiyor.
Çizme, çizme, çizme. Hayır oğlum, bu sizin masanızın ayağı olacak ama sen onu çizersen ben tahtayı buradan nasıl geçireceğim? Şu değmesin, biraz geriye gidin bakayım. Heh. Tamam. Evet, şimdi e, masalar için gerekli parçaları kestim. E, dört tane elli beş santim uzunluğunda tahtam var. Bunlar ayaklar olacak. E, yedi tane elli santim uzunluğunda tahtam var. Bunların beş tanesi masanın üstü olacak. iki tanesi de yüzeyin altındaki dikdörtgenin önü arkası olacak. E, dört tane de otuz yedi santim uzunluğunda tahtam var. Bunlar da masanın yanları ve yan ayakları tutan parçalar olacak. Şimdi, e, bu tahtaların hepsi tam düz değil. Hani bilmiyorum şurada belli oluyor mu ama, e, bunların en düz olanlarıyla bu açılır kapak olacak. En düz olanlarıyla o kapağı yapacağım şimdi.
Yatağında gidiyor. Birazcık oyun oynayacağım. Yine farklı oyuncakları da var.
Şimdi bu masanın hem e, kapak açıldığı zaman içindeki çekmece bölümü hem de bu üst tarafı tutan kısmı olacak. Burada iki tane tahta e, sabit bir şekilde duracak. Şöyle göstereyim. Şimdi iki tahta sabit olacak. E, diğer üç tahta burada kapak şeklinde olacak. Şimdi bu açarken rahat açılması için şu önünde yarım santim kadar bir boşluk bırakacağım. Arkada da bir santim kadar bu hani duvara yasladığımız zaman e, tozluk vesaire oluyor ya, hani orada bir boşluk olsun diye burada biraz pay bırakacağım.
Artık babacığım artık küçükler on dört tane. Spinosaurus yumurtası da geldi.
E, kaç tane oldu toplamda?
on dört tane oldu.
Çok iyi.
Geri.
altmış.
Baba, baba, babaya bak.
Niye seviniyor Pamuk o kadar?
Hayır, hayır, oynuyor, oynuyor.
Ha.
Çağırıyorum ben.
<laughs> Niye oynuyor? Çok mu sevinçli?
Hayır. Hayır, içeride oynuyorum.
Sahibi olduğum için mi?
İçeride oynuyorum.
Şimdi e, ayakları monte edeyim. Daha sonra da e, kapağını monte ederim. Ayakları da birleştirdim. Tamam olacak inşallah.
Evet, ayaklarımız tamam. Şimdi bu ayakları birbirlerine altta da böyle bir şu parçaları bu, şu parçaları bu ayakları birleştirmek için kesmiştim. Şöyle bunları da birleştireceğim ki e, çocuklar hani sonuçta ileri geri oynayacak masa, ayaklar sağlam olsun. Her ne kadar burada hani yeterince alan olsa da yine de sağlamlığı çocuklar için gerekli.
Hangisi? Koşan ayaklar. Koşan ayaklar gidiyor.
Evet, masanın yan ayakları da tamam oldu. Şimdi Şimdi şöyle menteşe koysam. Evet. Efendim oğlum?
Biliyor musun? Türkiye'de hiç aktif yanardağı yok, yok diye biliniyormuş.
Evet.
Ama varmış.
Hı.
Kırşehir'deki bir yanardağı aktifleşmiş.
Ha. Allah Allah.
Ama ama sakın üzülme çünkü, çünkü o patlayana kadar anneannemin ömrü bitmiş olur.
Çok mu varmış daha?
Evet, bir yanardağın aktifleştikten sonra patlaması çok daha uzun sürermiş.
Hmm.
Yani, yani ve o patlayana kadar anneanne cennete gitmiş olacak.
Anladım. Çoktan vefat etmiş olacak.
Evet, ben de büyümüş olacağım ama dizi uzak. O yüzden buraya kadar gelmez babacığım.
Tabii.
Ama sonra Türkiye, ama sonra Kırşehir bunca yemekten sonra geri, yap, geri yapılmak zorunda kalacak. Tabii ki de. Tabii o zamana kadar lavlar toprağın altına gömülene kadar değil mi?
Daha onlar soğuyacak, katılaşacak.
Ve cam taşı olacak babacığım.
Hmm. Şimdi vidalar konusunda bazen soru geliyor. Çeşitli boyutlarda vidaları bulundurmak lazım. Yalnız böyle tek tek alınca bayağı pahalıya geliyor. Hani on mesela şu bu pakette mesela iki yüz elli tane vardı. Yani bu işi ilk başlarda belki elli ile yüz ile başlanabilir ama sonra böyle iki yüz elli, beş yüz, bin hatta alınabilir. O zaman bayağı ucuz oluyor fiyatı. Ee, şu küçük boy vidalardan bu menteşeler için kullanacağım.
Evet, ilk denememizi yapalım şimdi. Hadi bismillah. Şöyle kapağı açılacak. Bu altında gözü olacak. Sonra da kapatacağız. Tutma yeri önde. Yani parmak falan sıkışır mı? Sıkışmaz. Şöyle size gösterirsem. Bu küçük menteşelerim vardı. Onları kullandım çok fazla yer kaplamasınlar diye. Eğer ileride yeterli gelmezse daha büyüğünü takarım. Zaten sadece vidayla tutuyor. Evet, merhaba. Şimdi e, Ramazan'dı, işte soğuk havalarda vesaire derken bayağı bir ara vermiş oldum. E, masamız orada duruyor.
Bilmiyor.
Bayağı da bir aydır bekliyor orada.
Öyle gördün mü?
Şimdi onun altını kapatalım.
O da seviyor.
Vernini vesaire atalım. E, kullanmaya hazır duruma gelsin inşallah.
Ama şunlar biraz hadi oynayacak.
Şimdi e, altını kavak kontraplakla kapatacağım.
Ne? Ya Tina. Onlar benim toplayayım.
E, altı sekiz milim vesaireydi. Şimdi ölçeceğim tam şeyini. E, kontraplak yapacağım altına, ahşaptan yapmayacağım. Bu çekmece olacak ya, o yüzden.
Ödeyemezsin.
kırka elli. Daha sonra bu ayakların olduğu yerleri, e, kenarları, köşeleri keseceğim. Hani burası boş kalacak ama şuralardan ilerleyeceğim. Bence yeterli olur. Şimdi kontraplağımızı getirelim. Şimdi tam e, seksen santim zatenmiş bunun genişliği zaten. E, şimdi kırk santim eninde olacağı için iki tane de masam var. O yüzden bu taraftan böyle kesmeyeceğim. Direkt elli santimlik alıp ikiye böleceğim. Şuradan elli santim hesaplıyorum.
Ama onun sevdiği ne olacak? Bilmiyorum ben.
Yanlışlıkla masayı kesmeyelim.
Elini dizlerinde dökebilir misin? Ya. Ben diğerlerini Ben bir Hadi kardeş gelip yatalım. Ben biraz daha doydayım. Hadi kardeş gelip yatalım, izleyelim. Bir de su aygırı.
<laughs>
Çalış çalış biraz daha öğren. İnşaata götüreceğim seni. Kapıları, şey, pencereleri sana yaptıracağım.
Ek iş olarak yaparız.
Kim diyor baba?
Aşağı komşu.
Baba.
Evet. Masaların altları hazır. Şimdi evet, şimdi kontraplağımızı yerine yerleştirelim.
Koca
Şu şekilde. Evet, altını kapatmış olalım.
Koca bibi ölüsü. Ya neden bunu sevdin? Aa bak. Bak.
Evet, altını da tamamladık. Şimdi masamızı şurada gösterelim.
Ya. Ben
Evet, masamız, masamız bu şekilde tamam oldu. Ee, tekrar gösterirsek şu şekilde.
Baba, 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 baba.
Ee, kızım, bir şey anlatmaya çalışıyorum ben.
Baba, benim kapıyı yemez hayır mı?
Olamam kızım, ben burada iş yapıyorum. Olamam. Evet, e, masamızı bu şekilde üstten gösterirsem size, kapağını açtığımız zaman içinde bu kontraplak bir çekmecesi olmuş oldu.
Ben de sizi çekeceğim. Bu su çok güzel.
Şöyle yandan gösterelim. Ayakları sağlamlaştırmak için buraya tahta eklemiştim. Ee, şimdi zımparası ve verniği kaldı geriye. Şimdi zımpara için normalde e, farklı e, taş büyüklüğünde işte seksen, yüz yirmi gibi, yüz seksen gibi e, kullanılıyor. Ben e, şimdi makine çok güçlü olmadığı için herhalde seksen ya da kırkla yaptığım zaman temizlemekte çok çiziyor. Zaten silinmiş kereste. Öyle çok bir ağır zımpara ihtiyacı yok. Yani temiz zaten aslında, şu kenarları vesaire şey yapıp düzeltip kıymıkları temizlemek amacım. O yüzden sadece yüz yirmi kullanıyorum ben. Ee, yüz yirmi harici nadiren yüz seksen kullanıyorum ama yüz yirmi işimi görüyor. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. P yüz yirmi. O yüzden hani herkesin kendi ihtiyacına göre tabii şey yapabilir de ben yüz yirmi ile yapıyorum.
Bir de kedi, kedi yok oldu. Bak, yandı. Bak benim Daha da ısıtacağım. Anne. Ve şu karısı bu da direkt Anne burada. Ama bütün evet ama kedinin iyiliği düşündüğü için. Hayır. Kedinin iyiliğini düşünüyor.
Şimdi öncelikle e, yaptığım şeylerde e, ahşap koruyucu sürüyorum. Ahşap koruyucuyu tahta emiyor.
Ya kedinin iyiliğini düşünüyorum.
Vernik gibi yüzeyde kalmıyor. Hem ahşabı e, hani korumanın yanı sıra ve desenini böyle daha güzel ortaya çıkarıyor.
Ama biraz. Ay çok da
Vernik vurunca çok daha güzel gözüküyor.
bakayım.
O yüzden önce şimdi ahşap koruyucu süreceğim.
Kedinin suyunu hiç sevmiyorum var. Yani sonsuza kadar sev. Hayır, sonsuza kadar sabit. Ha, dönme dönme.
E, verniklerken önce aşağıdan başlıyorum. Nasıl sonra ters çevirip ters duracağı için önce bir alt tarafını halledelim.
Aa bak böcek var. Ee, evet. Ee, babamın dediği gibi yani. Böyle masamı tanıtmak istiyorum. Aslında ilk önce bu masa sıradan gibi gözüküyor. Şurada da menteşe belki süs olsun diye e, gözükebiliyor ama aslında bu menteşe gerekli. Böyle bunu kaldırınca içinde e, böyle elim battığı için yani içinde çekmecesi var.
Çekmecesi mi var?
Böyle elim yanda da e, boş e, doluluk kanan yer. Şurada doluluk kanan yerde de e, altına yapıyoruz. Yoksa böyle şuraya koyarsak eğer açılıp kapanması zor olabilirdi. Üstelik kapat kapatırken çok ses çıkarırdı. İşte ben buraya artık e, neydi ya?
Ne koyarsın?
İşte kağıtlarımı kullanmazdım. Böyle kağıtlarımı koydum falan filan.
Tamam. Bir otur bakayım nasıl gözüküyor.
Kısa olduğu için az ses çıkarıyor. Sandığı, sandığı öyle yukarıda kapatsam ne kadar ses çıkarıyor. <laughs> Değil mi?
Evet, otur bakayım nasıl oluyor.
Bu arada sandık artık eskisinden daha güzel değil mi?
Hı hı.
Artık rahat.
Rahat mıymış?
Böyle resmi. Ah, şurayı da çizdim. Alıyorum.
<laughs>
Kapatıyorum.
Beğendin mi?
Beğendim.